Bugün yol hemen ayçiçeklerin alt tarafında. Bu sefer biçilmiş olan tarlanın içinden yürüyoruz. Zeytin ileride. Çam ağaçları buradaki çiftliğin hemen sınırında ama hep kurudular. İlk kez buradan geliyoruz. Hadi gel. Gel. Gel oğlum. Bir saniye, ne gördük biz? Aa, leylekler. Leylekleri çekelim. Leylekler geliyor şu anda bize doğru yukarıdan. Onları kaju durursa çekeceğim. Görünüyor ama evlerin orada aşağıya doğru iniyorlar. Belki bu akşam konacaklar. Dere var aşağıda. Oraya konacaklar. Biz yürümeye devam edelim. Sonra bakarız yine. Hadi gel. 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 Hadi yürü. Yürü. Zeytin orada bekliyor. Kaju iyice çalıların içine girmeye çalışıyor. Buralarda kesin ya tarlası faresi var ya köstebek. Hadi gel oğlum, gel. Gel yola çıkalım, aşağı inelim. Oo, o kadar gitme, o kadar gitme. Dikenli tel var, dikenli tel var orada. Dikenli tel var. Gel, gel, gel. Hadi yürü, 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 yürü. Aferin. Ağaçlar böyle kurumuşlar. Kuş var bir tane. O da gidiyor. Evet. Aşağı doğru baktım, leylekler.